Şöyle bastım abi, ben kısaca çekeyim. Ne yaptık? Şu an boşluğumuzda boş top hareketi yapar. Malzemeyi alınca da güzel malzemede de bunu yapar bak abi. Görüyor musun abi? Çubukları birbirini takip ediyor.
Aynen.
Birbirini takip ediyor. Ayrılmıyor bak. Ama ayrılsaydı aradığın olmayabilirdi diyor. Şimdi tekrar boşluğunu alıyorum abi. 3 dakika kaldı herhalde video bitmesine. Hafıza. Hemen şöyle bakıyorum abi. O da bak abi, o da. Bak farklıymış bak, buranın taşı değil.
He.
Gel abi, ha giriş de şurası büyük ihtimal. Buradan giriyor abi. Sedir de var içinde. Şuna gel abi. Gördün mü, ben burayı görmedim değil mi?
Yok.
Allah var yukarıda. İşaretler. Tamam. Bak. Üçgenmiş şu abi.
Üçgen he.
Üçgene benziyor. Burada durum var abi bak. İşte boş mu ne? Şuradan.
Bir şey getireyim mi?
Ne abi?
Cihazda bakacağım.
Yok abi, burada bakamak.
Niye?
Cihazım giderse 100 bin dolar mı gider benim?
Burada bizim şey sıkıntı yok. Şikayet olayı olmaz.
Olmaz değil mi şikayet?
Yok yok.
Olmazsa bak o zaman.
Dur hemen getireyim.
Hemen getir abi. Allah'a emanet. Şimdi bak bir dakika baktım bak. Ne dedim, şurada bir oda var dedim. Malzeme var dedim.
Aynen öyle, boşluk var.
Ha bak gördü abi. Bir daha tut abi, beni çek hemen hızlıca. Dakika kalmadı biraz. Ne dedim abi, metal var dedim değil mi?
Evet.
Gel abi sen. Şöyle bir resimle. Filtre. Bir resimle çektik mi abi?
Heh.
Dakikam kalmıyor, hafıza dolacak. Nasıl nokta atışı yapmış mı ilk cihazda?
Nokta atışı.
Eyvallah abi.
Alan tanımıyor işte.
X Pro'muzla. Önce onunla baktık zaten, Allah'a emanet.